Merhaba, biliyorsunuz bir önceki videomda Xiaomi Mi Smart Band beşin kutu açılışını yapmıştık ve kutudan neler çıktığına bakmıştık. O videoda söylediğim üzere bir sonraki videomda en çok sorulan soruları toparlayıp bunların yanıtlarını paylaşacaktım sizinle. Şimdi Mi Smart Band beşi uzun süredir kullanıyorum ve yirmi tane soruyu derledim. Bu videoda bunların yanıtlarını bulacaksınız. Ben şimdi atladığım bir soru olmaması için iPad'e notlarımı çıkardım. Buradan sırayla soruların yanıtlarını vereceğim. İlk soruyla başlayalım. Türkçe dil seçeneği var mı? Şimdi ben bu ürünü kutusundan çıkardım ve kullanmaya başladım. Baktığımda aslında Türkçe dil seçeneği yoktu. Ama bir yazılım güncellemesi geldi. Bunu da şöyle yapmanız gerekiyor. Eğer mesela ben iPhone kullanıyorum. Burada App Store'dan Mi Fit uygulamasını indirdim. Yine Android kullanıyorsanız Play Store'dan da indirebilirsiniz. Mi Fit uygulamasını indirip bu cihazla eşleştirdikten sonra orada bir yazılım güncellemesi göreceksiniz. Yazılım güncellemesini yaptıktan sonra Türkçe ve birkaç tane daha dil seçeneği menüye eklenmiş oluyor. Ondan sonra Türkçeyi seçip Türkçe olarak kullanmaya başlayabilirsiniz. İkinci soru, bu akıllı bilekliğe bildirimler geliyor mu? Evet arkadaşlar, bu bildirimleri alabilen bir akıllı bileklik. Bunun için yine Mi Fit uygulamasından yararlanmamız lazım. Bu uygulamada bildirimlerle ilgili ayar kısımları var. Burada istediğiniz uygulamaya ait bildirimleri açıp kapatabiliyorsunuz. Mesela ben e, örnek olması açısından WhatsApp, Instagram ve YouTube gibi uygulamaların bildirimlerini açtım. Bu da şu anlama geliyor. Örnek olarak WhatsApp'tan bana bir mesaj geldiği zaman aynı anda bilekliğime de düşüyor. Bileklikte böyle titreme özelliği var ve ben titrediğinde artık bir yerden bir bildirim geldiğini anlıyorum. Ve baktığım zaman WhatsApp mı, Instagram mı, YouTube mu ya da başka bir uygulamadan mı bildirim geliyor? Bunları bu titreme sayesinde hissettikten sonra ekrana bakıp görebiliyorum. Bu arada WhatsApp'la ilgili şu soru da çok gelmiş. Kaç satır gösterebiliyor diye. Aslında burada kaç satırdan ziyade biraz mesajla ilgili bir şey var. Mesela ben birinci mesajı yazdım, karşı tarafa gönderdim. Bileklikte böyle dört beş satır kadar gösterebiliyor. Ama ikinci mesajı yazdığınız zaman o yeni bir bildirim olarak geliyor. Üçüncüyü yazdınız. Bu sefer bir ve ikiyi göremeden üçü görüyorsunuz ekranda. Bunun için bildirimler ekranına geçmeniz gerekiyor bileklik içerisinden. Bildirimlere geçtiğiniz zaman işte yukarı aşağı falan kaydırarak sırayla gelen bildirimleri okuyabiliyorsunuz. Ama burada şunu da belirteyim. Mesela WhatsApp'ta ya da Instagram'da emoji olan bir mesajı okumaya çalıştığınızda emojileri gösteremedi bende. Muhtemelen sizdeki modellerde de aynısı olacaktır diye düşünüyorum. Yani mesajı çok net okuyabiliyorsunuz Ama emoji varsa bunları böyle anlamsız soru işareti gibi karakterlerle görüyorsunuz. Bir diğer soru ise mesajları yanıtlayabiliyor muyuz? Evet, demin dediğim gibi mesela WhatsApp'tan bir bildirim geldi ve siz okudunuz. Yanıtlamak istediğinizde maalesef yanıtla, reply gibi seçenekler çıkmıyor. Sadece okuyabiliyorsunuz ve bildirimleri bu ekranda gözükmesin diye temizleyebiliyorsunuz. Mesela ben aynı zamanda biliyorsunuz diğer videolarımdan da şöyle bir Apple Watch kullanıyorum. Apple Watch'ta mesela WhatsApp'tan bir bildirim geldiğinde reply seçeneği çıkıyor. Ben reply dedikten sonra ya hazır tanımlanmış mesajlardan birisini karşı tarafa gönderebiliyorum ya da sesli komutla istediğim bir sesli mesajı karşı tarafa gönderebiliyorum. Ama Mi Smart Band beşte yanıtla özelliği bulunmuyor. Sadece mesajı okuyabiliyorsunuz ya da ekrandan temizleyebiliyorsunuz. Bir diğer soru, gelen aramaları yanıtlayabiliyor muyuz diye. Şimdi aramalarla ilgili önce şunu söyleyeyim. Yine Mi Fit uygulamasında ayarlardan e, titreşim özelliğini açabilirsiniz aramalar için. Titreşim özelliğini açtığınızda size bir arama çağrısı geldiğinde bileklik hemen titremeye başlıyor. Siz ekranda kimin aradığını o kişinin ismiyle, yani rehberinizde nasıl kaydettiyseniz o şekilde görüyorsunuz. Ama benim e, deneyimlerim şöyle oldu. Bir reddet butonu çıkıyor. Bir de böyle bir zil ikonu çıkıyor. Zil ikonuyla böyle sessize alabiliyorum ve telefonum hala çalmaya devam ediyor. Örnek olarak hani o an açmak istemediğiniz bir çağrıysa zile basıp titreşimi durdurabilirsiniz. Ama çağrıyı kabul edeyim ve böyle yanıtlayayım gibi durumlar yok. Sadece kırmızı reddet butonu çıktı bana. Ama ben tabii burada iPhone'la denedim. Android telefonum yok. Android'de durum nasıldır bilmiyorum ama iPhone'larda sadece reddet butonu ve sessize al butonları çıktı bende. Peki reddet butonuna basınca ne yapıyor? Aslında telefondan da takip edebiliyorsunuz. Yani direkt telefondan reddet butonuna basmış gibi o aramayı sonlandırıyorsunuz ve karşı taraf meşgule düşmüş oluyor. Evet, bu şekilde aramaları yanıtlayamadığımızı da e, söylemiş olayım. Yani ben iPhone kullandığım için Android'deki durumu dediğim gibi bilmiyorum. iPhone'da e, gelen çağrıyı kabul et gibi bir durumla karşılaşmadım ama şöyle de bir şey var. Zaten bundan aramayı kabul et desem, eğer kulaklık falan kullanmıyorsam, telefondan konuşmam gerekiyorsa buradan kabul etmiş olmama rağmen yine telefonu alıp konuşmam gerekecek. Çünkü bileklikte böyle bir konuşma gibi bir özellik yok. Aslında sıradaki sorum da tam bununla ilgili olacaktı. Konuşma yapabiliyor muyuz şeklinde. Bu cihazda dahili bir mikrofon ve ses çıkışı olmadığı için sesli komut veremiyoruz ve e, aramaları da yanıtlayamıyoruz. Mesela Apple Watch'ta dahili mikrofon ve ses çıkışı olduğu için gelen aramaları orada da kabul edip direkt hiç telefona ellemeden böyle saate kendimizi yaklaştırıp sesle konuşmaya başlayabiliyoruz. Ama Mi Band beşte böyle bir özellik yok. Bir diğer soruda müzik dinleyebiliyor muyuz? Şimdi burada şöyle bir detaydan bahsedeyim. Yine mesela Apple Watch'u gösterecek olursam, ben bu Apple Watch Series dört var bende. Şu an son yazılım güncellemesini yapmadım ama şu anki yazılımla mesela bunda da ses, yani müzikleri buradan dinleyemiyorum şu an. Buradan başlattığım zaman ya telefondan devam ediyor ya da Bluetooth kulaklık o an takılıysa Bluetooth'a ses vermeye başlıyor.
Ama e, elimde başka bir saat daha var. Bu mesela Samsung'un S üç Frontier modeli. Bunda da ses çıkışları var ve bu bunda da hem e, aramaları böyle konuş yanıtlayabiliyorum. Buradan konuşabiliyorum. Hem de müziği direkt dışarı verebilen bir model bu. Bunda yani şarkıları dinleyebiliyorum ama Mi Band beşte dinleyemiyorum. Bir diğer soru da Mi Band beşte otomatik parlaklık ayarı var mı? Bu sorunun yanıtı aslında evet ama biraz daha böyle dolambaçlı bir yoldan diyebilirim. Yine Mi Fit e, uygulamasını indiriyorsunuz. Burada profil sekmesine gelip oradan cihazını seçiyorsun. Yani Mi, Mi Smart Band beşi seçiyorsunuz. E, Mi Smart Band beşin ayarları içerisinde Night Mode, yani gece modu diye bir ayar var. Burada isterseniz başlangıç ve bitiş saatlerini böyle custom olarak, yani özelleştirilmiş olarak siz de kendiniz verebilirsiniz. E, mesela ben gece on birde uyuyorum ve sabah yedide kalkıyorum diyelim. O zaman on bir ile yedi arasında mesela night modu alırsanız, yani gece modunu alırsanız e, parlaklığı otomatik olarak kısıyor sizin için. Böylece eğer mesela yatarken bilekliğiniz de kolunuzda takılıysa o ışık sizi çok rahatsız etmiyor. E, bu ayarı kullanabilirsiniz. Mesela ben özel saatler seçtim kendime. Bu verdiğim on bir yedi arası gibi saatler ve bu sürelerde hem şarj daha az tüketilmiş oluyor hem de gece modunda olduğu için beni çok rahatsız etmiyor. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Bir diğer soru, telefonun kamerasını kontrol edebiliyor muyuz? Fotoğraf çekebiliyor muyum ya da video başlatabiliyor muyum? Bunun yanıtı evet ama önce şöyle yapmanız gerekiyor. Eğer mesela fotoğraf çekmek istiyorsanız telefonunuzda kamera uygulamasını başlatıyorsunuz ve onu foto moduna alıyorsunuz. Ya da video çekmek istiyorsanız yine kamera uygulamasını başlatıyorsunuz telefonunuzdan. Yani telefonun kendi içerisindeki e, kamera, video ya da fotoğraf çekeceğiniz uygulamayı başlatıyorsunuz. Ve onu işte video moduna aldınız diyelim. Bundan sonra akıllı bilekliğin, yani Mi Smart Band beşin menülerinde gezinirseniz kamera diye bir seçenek var. Buradan da kamerayı başlattığınız zaman burada bir deklanşör butonu çıkıyor. Buna bastığınız zaman işte telefonunuzdaki o kamera uygulaması eğer fotoğraf modundaysa fotoğraf çekiyor, video modundaysa fotoğraf videoyu başlatıyor. Yine videoyu durdurmak isterseniz o deklanşör butonuna basıp videoyu tekrar durdurabilirsiniz. Tabi burada şöyle bir detay vereyim. Mesela ben Apple Watch ve iPhone ikilisini kullanırken Apple Watch'ta da aynı özellik var ve Apple Watch aynı zamanda kameranın o an ne gördüğünü yansıtabiliyor Apple Watch'a. Ama bu Mi Smart Band beşte böyle bir özellik yok. Yani siz kamerayı açtınız, siyah bir ekran ve sadece deklanşör butonunu görüyorsunuz. Bastığınız zaman ya fotoğraf ya da video çekmiş oluyorsunuz. Ama o an kameranın ne gördüğünü buradan göremiyorsunuz. Bu kullanım birazcık şuna da benziyor. Ben daha önce e, yine Xiaomi'nin bir tripodundan bahsetmiştim ve o tripodda şöyle bir aparat çıkıyor demiştim. Bunu da işte mesela videoları çekeceğim zaman şöyle telefonla Bluetooth üzerinden eşleştirip uzaktan basıp ya videoyu başlatıp durduruyordum ya da işte mesela bir fotoğraf çekeceksiniz. Varsayalım ki mesela aile fotoğrafı çekeceksiniz. Bu butonun sayesinde hiç telefonun yanına gitmeden Butona basıp fotoğraflarınızı çekebiliyorsunuz. Böyle bir aparatınız yoksa ama Mi Smart Band beşiniz varsa yine bu özellikten faydalanıyorsunuz. İşte ben açtım buradan, deklan şöyle bastım butona ve videoyu başlattım ya da fotoğrafı çektim gibi kullanabilirsiniz. Bu oldukça işe yarayan bir özellik diyebilirim. Bir diğer soru da müzik uygulamaları ile ilgili aslında. Ben mesela Spotify gibi bir uygulama kullanmak istiyorum ama işte bunu durdurayım, tekrar başlatayım, sıradaki şarkıya geçeyim ya da müziğin sesini açayım, kapatayım, böyle seçenekler var mı diye. Bunları da denedim. Mesela Spotify, Apple Music, YouTube Music, bu üç uygulamada da son derece verimli bir şekilde çalışıyor. Mesela siz bir toplu ulaşım aracındasınız, işte metrodasınız, metrobüstesiniz ve telefonu çıkarmak istemiyorsunuz diyelim cebinizden. Şöyle hemen e, bilekliği kendinize doğru çevirip orada o an hangi uygulamada hangi şarkı çalıyor ekranda görebiliyorsunuz. İşte başlat, durdur gibi butonlarınız var. Müziğin sesini aç, kıs gibi butonlarınız var. Ya da sıradaki şarkıya geç ya da bir önceki şarkıyı çal gibi seçenekler var. Bunları ilgili butonlara basıp yönetebiliyorsunuz. Ben sadece şu noktada eksik buldum. Mesela sıradaki şarkıya geçiyorum ama onun yerine mesela şu an dinlediğim şarkıyı birazcık ileri sarmak istediğim zaman o butona falan basılı tuttuğumda ileri sar gibi bir özellik yok. Yine aynı şekilde geri sar diye de bir özellik yok. Keşke böyle bir özellik de olsaydı. Bu Apple Watch'ta da birazcık sıkıntılı bir olay. Ama en azından yine de listemizi kontrol edebiliyor olmamız güzel bir özellik. Yine şundan da bahsedeyim. Mesela YouTube playlist de denedim. Yani gittim video açtım. YouTube müzik demiyorum. Normal YouTube uygulaması. Ee, mesela gittim kendi playlistimden e, başlattım. Burada yine ileri ve geri butonlarına bastığım zaman o playlist içerisinde yer alan bir sonraki videoya ya da bir önceki videoya geçebiliyor. Yine videoyu e, durdurup yeniden başlatabiliyorum. Sesini ayarlayabiliyorum. Bu özelliklerin olması son derece hoş olmuş. Mesela siz telefondan uzakta bir noktadasınız ve buradan yönetmek istiyorsunuz diyelim. Yine mesela iPad'de de kullanabilirsiniz aslında. Hiç yerinizden kalkmadan bilekliğinizdeki butonlara basarak bunları yönetmeniz oldukça hoş oluyor. Bir diğer soru da şuydu. Ben şimdi telefonla Mi Band beşi Bluetooth üzerinden bağladım. Ama Bluetooth kulaklığımı da kullanmak istiyorum. Bunu yapabiliyor muyum? Bunun yanıtı evet. Mesela ben AirPods kullanıyorum. Gittim iPhone'umla Mi Smart Band beşi eşleştirdim Bluetooth üzerinden. Ve yine aynı şekilde AirPods'umu da Bluetooth üzerinden eşleştirdim. Ve gittim, hatta biraz önce demiştim ya hani bileklikten işte Spotify uygulamasını ya da diğer uygulamaları kontrol edebiliyorum diye. Orada sesini ayarlıyorum ya da başka şarkıya geç diyorum. Ve o an şeyden AirPods'tan dinliyorum şarkıyı.
Bu konuda bir engeliniz yok. Bir diğer soru da duvar kağıdı olarak kendi resmimi yapabilir miyim? Bunun yanıtı da yine evet. Ama burada da yine Mi Fit uygulamasına ihtiyacınız oluyor. Burada Mi Fit uygulamasına girdiğiniz zaman Store yani mağaza diye bir bölüm var. Oraya girdiğinizde böyle e, custom şeyler var. Yani seçebileceğiniz farklı duvar kağıdı resimleri var. Orada mesela e, Photo Watch Face diye bir bölüm var. Burada seçmek istediğiniz duvar kağıdının detayına girdiğiniz zaman orada e, background yani arka plan resmini seçmenize izin veriyor. O butona bastığınız zaman isterseniz galeriden bir fotoğrafınızı seçebilirsiniz ya da direkt kamerayı açıp o an bir fotoğraf çekip o çektiğiniz fotoğrafın duvar kağıdı olarak kullanılmasını sağlayabilirsiniz. Ama burada şunu belirteyim. E, bilekliğin kendisinden doğrudan bunu yapamıyorsunuz. Mi Fit uygulamasından bir tane açtınız, senkronize et dediniz ve artık kullanmaya başladınız diyelim. Bu sefer bilekliğin o görünüm ayarlarına geldiğiniz zaman eklediğiniz o duvar kağıdını görebiliyorsunuz. İsterseniz silebiliyorsunuz ya da yine ne gözükecek o fotoğrafın üstünde onları ayarlayabiliyorsunuz. Bu tür seçenekleriniz var ama bilekliğin kendisinden doğrudan yeni bir fotoğraf yani duvar kağıdı ekleyemiyor, ekleyemiyorsunuz. Bunu Mi Fit uygulamasından yapmanız gerekiyor. Bir diğer soru da Find My Device yani cihazımı bul özelliği çalışıyor mu? Bu evet, ben yine iPhone'lu kullandım ve şöyle iki yönlü yapabiliyorsunuz. Burada örnek olarak e, telefondaki Mi Fit uygulamasına geldiniz ve Find My Device dediğiniz zaman gidiyor akıllı bilekliğe bir ping atıyor ve siz akıllı bilekliğinizin nerede olduğunuzu olduğunu o titreşim sayesinde bulabiliyorsunuz. Tabii bu akıllı bileklikte ses çıkarma özelliği olmadığı için sadece titreşim oluyor. O titreşim sayesinde yakalayabilirsiniz nerede olduğunu. Yine tersinden gidecek olursak akıllı bileklikte de yine Find My Device diye bir seçenek var. Yani cihazımı bul diye. Bu sefer bileklikten buna bastığınız zaman eşleştirmiş olduğunuz telefona, mesela ben iPhone kullanıyorum. iPhone'uma bir ping atıyor. iPhone'umdan çıkan ses sayesinde telefonumun o an nerede olduğunu bulabiliyorum. Yani iki yönlü çalışıyor bu özellikte. Bir diğer soru da cihazda N F C var mı diye sorulmuş. Bu bildiğim kadarıyla N F C modeller sadece Çin'de üretilen cihazlarda var. Ya burada birazcık şey karmaşası var tabi. Mesela global model var, Çin modeli var falan gibi modeller. Bunlar bildiğim kadarıyla Türkiye'de yok şu an. Varsa da ben bilmiyorum. Mesela benim aldığım modelde N F C özelliği yok. Bir diğer soru da şu olmuş. Ben kolumu kaldırdığımda saatin mesela uyanmasını istiyorum ya da bu ayarı kapatmak istiyorum. Böyle bir seçeneğim var mı diye soruluyor. Evet, bunun için yine Mi Fit uygulamasından faydalanmanız gerekiyor. Profil sekmesinden yine Mi Smart Band beşin detayına girerseniz orada bir tane menü var. İngilizce adını söyleyeyim. Lift Wrist to View Info diye. Yani işte bileğimi kaldırdığımda bilgiyi göster gibi bir e, anlamı var. Bunu turn off deyip kapatabilirsiniz. Kapattığınız zaman mesela kolunuzu şöyle yaptığınızda bile artık açılmayacak ve açmak için bu bileklikteki o yuvarlak aşağıdaki butona basmanız gerekiyor. Yani dokunarak açar hale getirebilirsiniz. Böyle bir özelliği de desteklemiş oluyor. Yine buna benzer mesela Apple Watch'ta da benzer bir ayar var. Ee, örnek olarak işte siz mesela sinemadasınız, tiyatrodasınız ve e, böyle yaptığınızda bile ışık yanmasını istiyorsunuz. Bunu yine Apple Watch'ta ayarlayabiliyordunuz. Mi Smart Band beşte de böyle bir özelliğin olması benim çok hoşuma gitti. Bir diğer soru da ben bu akıllı bilekliğe alarm ve hatırlatıcı kurabilir miyim şeklinde olmuş. E, bunun yanıtı da evet. Yine burada Mi Fit uygulamasından faydalanmanız gerekiyor. Mi Fit uygulamasına girdiğiniz zaman orada alarm diye bir ekran var. Alarm ekranından yeni ekleyebiliyorsunuz. İşte bu ben saat kaça kurayım, hangi günlerde çalsın bu alarm. Bunların hepsini Mi Fit üzerinden yönetebiliyorsunuz. Buradan yeni ekledikten sonra akıllı bilekliğinizde alarm kısmına geldiğiniz zaman Mi Fit uygulamasından eklediğiniz o seçenekleri görüp e, aktif edebiliyorsunuz ya da kapatabiliyorsunuz. Ama e, akıllı bilekliğin kendi ekranından maalesef yenisini ekleyemiyorsunuz. Sadece Mi Fit uygulamasında eklemiş olduklarınızı aç kapa özelliği var. Yine alarmın dışında hatırlatıcı kısmı da böyle çalışıyor. Akıllı bileklikten yenisini ekleyemiyorsunuz ya da var olan bir şeyi silemiyorsunuz. Tamamen onları Mi Fit uygulamasından yönetiyorsunuz. Ve Mi Fit uygulamasından mesela alarmı açtınız diyelim. Yine sizi titreşim ayarında açarsanız o alarm çalmaya başladığında ses çıkaramadığı için bu cihaz sadece titreşimle sizi haberdar etmeye çalışıyor. Böyle bir çalışma sistemi var. Yani dikkat ettiyseniz zaten buraya kadar cevapladığım soruların büyük kısmında sadece bilekliğin kendisinden gitmiyoruz. Hep bir yanda böyle Mi Fit uygulaması var. Yani böyle bir bağımlılığımız var çoğu özellikle. E, telefonumuzu bu nedenle hani eşleştirmek, o Mi Fit uygulamasını indirip cihazla eşleştirmek oldukça önemli. Yani sadece bilekliğe bakıp aa bu özellik yokmuş demek yanlış olur. Hep böyle Mi Fit'te acaba bu özellik var mı diye menülerde gezmeniz gerekiyor açıkçası. Bir diğer soru, aslında bunu yanıtlamış gibi de oldum. Bu akıllı bilekliğin titretme özelliği var mı diye sorulmuş. Evet, dediğim gibi mesela bir e, alarm çaldığında, bir hatırlatıcı kurduğunuzda ya da gelen bir arama olduğunda ya da gelen bir mesaj bildirimi olduğunda bunları açıp kapatabiliyorsunuz. İşte titreşim olsun olmasın diye. Mesela ben gelen arama ve bildirimlerde titreşimi açtım ve şu an hani telefonun sesi kısık olsa bile böyle sürekli hani bildirim geldiğinde beni titrettiği için bir şey, bir hareketlilik olduğunu anlıyorum ve telefonum o an çalıyor ya da bana bir bildirim geliyor ya da bir alarm kurmuşum. Bunları bileklik sayesinde takip edebiliyorum. Bir diğer soru da şu: yürüyüş yapınca, bisiklete binince ya da diğer spor faaliyetlerine başlayınca otomatik algılayabiliyor mu diye.
Bunun için önce bilekliğin kendi ayarlarına girip orada etkinliği sapta diye bir ayar var. Onu açık hale getirmeniz gerekiyor. Bu ayarı açtıktan sonra örnek olarak yürüyüşe başlarsanız artık sizin böyle bir faaliyet içerisine girdiğinizi anlıyor ve size hani bunu başlatayım mı diye bir seçenek geliyor. O yüzden etkinliği sapta kısmını açık bırakmanızda fayda var eğer böyle bir ihtiyacınız varsa. Yine bunun devamında tabii spor ölçümleri doğru mu diye bir e, soru geliyor akla. Şimdi ben burada maalesef hani evde çalıştığım için dışarıda çok fazla böyle deneme fırsatım olmadı açıkçası. Yani adımları sayıyor. Adımlarda şöyle bir sıkıntı gördüm. E, ben mesela yürümeye başladığım zaman böyle anlık her adımda artırmıyor. Biraz yürüdünüz, durdunuz. Durduktan sonra böyle bir kendini toparlıyor ve güncellemeye çalışıyor. Hani ne kadar doğru onu aslında sonraki videolarda isterseniz eğer böyle bir talep gelirse Apple Watch'la karşılaştırma yaparak ne kadar doğru, tutarlı sonuçlar verdiğini detaylı çekmeye çalışırım. Bunun için çünkü biraz dışarıda denemeler yapmam gerekiyor. Evin içerisinde böyle odalarda gezinerek deneyince çok böyle sağlıklı gelmiyor bana. E, dediğim gibi hani adımları atıyorum ama gerçek bir yürüyüşü e, karşıladı mı o birazcık tartışılır. Yani spor kısmında tabii şöyle bir şey var. Bu ürün e, çok pahalı bir ürün değil. Mesela bir Apple Watch kadar e, sağlam bir ürün değil yani özelliklerine baktığımız zaman. Orada eğer siz spor faaliyetleri sizin için çok önemliyse, özellikler hani yani burada bütün değerler mutlaka doğru olması gerekiyorsa Mi Band beş belki doğru cihaz olmayabilir sizin için. Biraz daha bütçeyi artırarak daha uygun ürünlere geçiş yapmanız gerekebilir. Ama bu konuda biraz açık kapı bırakıyorum. Deneyen arkadaşlar varsa yorumlarını iletirse işte şunları doğru ölçüyor, şu durumlarda yanlış ölçüyor gibi ben de öğrenmiş olurum açıkçası. Çünkü dediğim gibi dışarı çıkma deneyimi çok bulamadım evden çalıştığım için. Böyle birazcık açık kapı bırakayım bu soru için. Bir diğer soru da şu: global versiyon ile diğer versiyonlar arasındaki farklar nelerdir diye. Ben bunu tam olarak bulamadım açıkçası. Yine böyle biraz yanıtlamakta zorlandığım bir soru bu. Ama benim aldığım linkte, yani o linki de bırakırım yine yorumlar kısmına ve videonun açıklama kısmına. Benimkinde mesela global versiyon yazmıyordu. Ha, global versiyonda ne tür özellikler olabilir bilmiyorum ama mesela bir N F C yoktur muhtemelen. Çünkü N F C olan Çin versiyonu diye geçiyor ve o da ülkemizde satılmıyor bildiğim kadarıyla. Mesela global versiyonda Türkçe özelliği var mı onu da bilmiyorum. Benimkinde global yazmıyor ve sadece yazılım güncellemesi yaptığım zaman Türkçe dil seçeneği geliyor. Yine global versiyonu birazcık böyle dediğim gibi yanıtlamakta biraz zorlandığım bir soru. Eğer yanıtını net olarak bilen arkadaşlar varsa yorumlarını bekliyorum bu konuda. Bir diğer soru da rahatsız etme modu var mı? Aslında biraz önce birazcık buna hafiften değindim. Mesela sinema, tiyatro örneğini vermiştim. İşte ya şu an hani pandemi döneminde gitmeniz zor ama varsayalım ki işte sinemada veya tiyatrodasınız ve o an ne bir arama gelsin, ne ekranım açılsın, ne de böyle beni titretsin, böyle şeyler istemiyorsanız saat aralığı vererek mesela rahatsız etme özelliğini kapatabilirsiniz. Böylece işte varsayalım ki mesela izleyeceğiniz film E, saat sekiz ile on buçuk arasında süren bir filmdi diyelim. İşte sekiz ile on bir arasında beni rahatsız etme diye bir şey ayarladınız. E, böylece rahat rahat hani kimseyi de rahatsız etmeden ve ışıklar yanıp sönmeden sürekli böyle e, rahatsız etme modunda takılabilirsiniz. Bildirimleri de engellediği için mesela odaklanmanız gereken bir şey varsa e, rahatsız etme modu bu anlamda işe yarayacaktır. Evet, böylece çıkardığım yirmi soru içinde yanıtları paylaşmış oldum. Sizin de hani bu videoda yanıtlarını bulamadığınız farklı sorular varsa bunları mutlaka yorumlarda belirtin. Onların da yanıtlarını bulup size iletmeye çalışayım. Yanıt, yorumlarda yanıtlamaya çalışacağım bunları. Ee, yine sizlerden eğer istek gelirse benim elimde şimdilik e, Apple Watch Series dört ve Samsung'un S üç Frontier e, akıllı saatleri var. Bunlar tabii hani Mi Band beşte karşılaştırdığımız zaman çok daha pahalı ürünler. Hani Mi Band beş bunlara kıyasla neyi yapabiliyor, neyi yapamıyor? Böyle bir karşılaştırma videosu isterseniz bunları da belirtin. Hani elimde bu üç ürün varken bunları da böyle karşılaştırmak iyi olabilir gibi düşünüyorum. Tabii bunlar sizden gelecek talebe göre şekillenecek sorular olacak. Evet, böyle bir soru cevap videoların daha faydalı olacağını düşünüyorum. Zaten soruları yanıtlarken böyle üstten yakın çekimlerde paylaşmaya çalıştım sizinle. Umarım onlar da faydalı olacaktır. Ya en çok sorulan sorular dedim. Benim bulabildiklerim bunlardı. Dediğim gibi sizin farklı sorularınız olursa bunları mutlaka yorumlarda belirtin. Eğer bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız bu videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, paylaşmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.